Gittik. Oradan siteler oldu. Oradan Doğantepe oldu. Arabanın içinde sürekli yer değiştirme olayı, ne bileyim bir panik yap.
Sürekli yer değiştirdiler.
Sonuçta yanında biri yok. Yaşıyoruz yani. Bıçak çıkıyor, silah çıkıyor. Buraya taş geldi şuraya. Şu bölgeye taş geldi. Aracın burası hasar gördü.
Ayna?
Ayna olayda hasar gördü. Dün e, kimliğini bilmediğim şahısları aldım. Telefon yolcusuydu. E, şahıslara gittim. Şahıslara zaten ilk gittiğimde tiplerinden belliydi. Elleri yüzleri hep kesik içinde. Dövmeli, madde bağımlısı. Yani ne yaptıklarını bilmiyorlardı. Aldım. Hüseyin Gazi'ye gideceğiz dediler. Götürdüm. Zaten yolda giderken e, sıkıntılı hareketleri vardı. Böyle sürsenela, ne bileyim itici itici pozisyonları vardı. Ben indirmek istedim, indiremedim. Üç kişilerdi. Hüseyin Gazi tarafında e, Kayadibi Parkı'nın orada durduk. Orada işte ücretin ne kadar olduğunu sordular. Ben de dedim ki yüz yirmi milyon verin yeter dedim. Yani yüz otuz milyon yazmıştı. Dedim gene bir güzelliğimiz olsun. Yani size yüz yirmi milyon olur dedim. Ücreti vermediler önce. Oradan başka bir taksinin içinde başka bir genç geldi. E, o da aynı şekilde vücudu kesikler içindeydi. Sen ne yapıyorsun falan yaparaktan, bizi mi dolandırıyorsun falan yaparaktan e, hakaretler yaptı. Hakaretlerin üzerine ben dedim bu şekilde gidemeyeceğimizi. Sonunda e, sıkıntı olacağını söyledim. Ve tartaklayamaya arabayı Altınay Caddesi'ne doğru sürdüm. Hani ne yapabilirim düşünürken Altınay Caddesi'nde lambalarda araç içerisinde bana saldırdılar. Araç içinde saldırdığında kırmızı ışık yanıyordu zaten. Kendimi kollamaya çalıştım. Kendimi kollarken o ara esnada arabanın içinde bulunan cep telefonum ve e, beş yüz milyon değerinde paramı aldılar. beş yüz milyon civarında paramı aldılar. E ben de biraz sinir yapınca takip ettim. Bu olayın yaşandığı sokakta kesiştik. Terbiyesizlik yapmayın, benim paralarımı verin dedim. Bunun üzerine sen bizi mi taciz ediyorsun falan hesabına yattılar. İşte hani karşında sonuçta bir bayan var, bir şey yapamıyorsun. Yani bu ne olursa olsun insanlara hizmet yapan esnafız. Şimdi kendi kendime soruyorum. Paramı istemekle ben suçlu mu oldum? Arabamın haşat olması, arabamın e, bu şekilde darp edilmesi ve benim darp edilmem doğru muydu? Yani biz hizmet yaparken bu şekilde muamele görmemiz hiç doğru değil. Taksimetre e, olayın yaşandığında yüz seksen T L yazmıştı.
Ödemediler.
Ödemediler ve e, ödemedikleri gibi e, üstüme pis iftiralar atmaya başladılar. E, benim e, şu an sağ parmağımı kullanamıyorum. Sağ elimi, sağ baş parmağımı. Nefes almakta zorlanıyorum. Kaburgama taş geldi. Bilmiyorum ama altı yedi gün bir rapor yazdılar. Ama hani altı yedi gün yatma gibi bir lüksümüz olmadığı için e, çalışmak zorundayız.
Araç
Aracımda da tahmini on milyar değerinde bir maddi hasar var.
on bin.
Maddi hasar oluştu. Olay işte e, dün e,
Oralara mı vurmaya başladılar?
Kapı kolunda, burada, burada, burada.
Oraları hep taşla vurdular değil mi?
Taş da burada, sağ arka kapı kolunda da var.